Tarih yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir. Yetim bir çocuk dünyayı şereflendirir. Alemlerin Rabbi olan Allah, yeryüzüne rahmetinin nurunu indirir. Yıl beş yüz yetmiş yedi. Artık o hem öksüz hem de yetimdir. Yıl altı yüz on. Alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy gelir. Peki ya o nur inmeseydi, ya Allah azze ve celle onu göndermeseydi?
Onu göndermeseydin tanıyamazdık biricik Rabbimizi.
Anlayamazdık bizim en çok sevdiğimizi.
Bulamazdık kimliğimizi, kaybederdik benliğimizi.
Selatü selam olsun sevgili Resulüme.
Selatü selam olsun sevgili Resulüme.
Onu göndermeseydi bilemezdik nereden geldik, biz kimiz.
Bilemezdik nereden geldiğimizi, nereye gideceğimizi.
Ne yapardık rehbersiz, ortada kalırdık habersiz.
Salatü selam olsun sevgili Resulüme.
Selatü selam olsun sevgili Resulüne.
Onu göndermeseydi anlam bile anlamsız kalırdı.
İnsanlık karanlıktan bulanır, bulanırdı.
Anlayamazdık kitabımızı, şaşırdık başımızı.
Salatü selam olsun sevgili Resulüme.
Onu gönderemeseydik tanıyamazdık insan kimdir?
Öğrenemezdik insanlık nedir?
Yarım kalırdı güzel, ahlak karardıkça kararırdı şafak.
Onu göndermeseydi bilemezdik doğruyu eğriyi.
Seçemezdik ileri geriyi.
Birbirine karışırdı hak ile batıl.
Ayrılamazdı mazlum ile katil.
Salatü selam olsun sevgili Resulüme.
Onu göndermeseydi Allah kim açardı kilitli kalpleri? Kim güldürürdü bulutlu yüzleri?
Kim öğretirdi atamız bir, soyumuz bir?
Kim açıklardı tüm insanlar kardeştir?
Demeseydi hepiniz Adem'in çocuklarısınız.
İnsan insana düşman olurdu. Siyah el beyaz eli kavrayıp muhabbet tutmazdı.
Kimse birbirine dönüp şefkatle bakmazdı.
Selam olsun sevgili Resulüme.
Onu yollamasaydı kalmazdı din, can ve mal emniyeti.
Selatü selam olsun sevgili Resulüne.
Kalmazdı aklın namusun ehemmiyeti.
Kim çözerdi kölelerin boynunu?
Kim düzeltir ki kaybolanın yolunu?
Salatü selam olsun sevgili Resulüne.
Onu göndermeseydi kim haber ederdi şeytanın tuzağından?
Kim tutar kaldırırdı düşenleri kolundan?
Kim sarardı kanayan yaraları?
Kim aka çevirdi karaları?
Selam selam olsun sevgili Resulüme.
Çoğaldıkça çoğalırdı kamburların boşluğunu.
Yüzüne bakmazdı komşu komşu.
Selatü selam olsun sevgili Resulüme.
Selatü selam olsun sevgili Resulüme.
Onu göndermeseydi hak, hukuk, adalet masallarda kalırdı.
Yapanın yaptığı yanına kâr kalırdı.
Kim söylerdi öldürülen serçenin hesabı var.
Çoğaldıkça çoğalırdı sayısız suçluları.
Elinden tutan olmazdı mazlumların.
Selam selam olsun sevgili Resulüme.
Onu göndermeseydi boynu bükük kalırdı yetimlerin.
Nereden bilirdik bitkinin ve hayvanın canı var? Kim silerdi yetimlerin, öksüzlerin gözyaşını?
Hayat hakkı olmazdı kızların.
Kim bilirdi değerini anıları?
Onu göndermeseydi alamazdı işçi hakkını alın teri kurumadan.
Ezilirdi her emek sahibi durmadan.
Olmazdı yurdu haklı tutanın.
Umurunda olmazdı malına mal katanın.
Onu göndermeseydi cehalet kaplardı her yanı.
Zorbalık esir alırdı vicdanı.
İnmezdi gönüllere ilahi rahmet.
Salardı her yanı kin ve nefret.
Salatü selam olsun sevgili Resulüme.
Göndermeseydi anlayamazdık küçük kalbe nasıl sığar sevgi.
Anlayamazdık bir ümmiden koca bir ümmet nasıl doğar? İman nedir, kitap nedir bilmezdik.
Kirlenen kalplerimizi tövbeyle silmezdik.
Mahrum oldu ruhumuz, çöle dönerdi rahmetsiz.
Ebu Bekir nasıl Ebu Bekir Sıddık olurdu?
Ömer adaleti nereden bulurdu?
Salatü selam olsun sevgili Resulüme.
Onu göndermeseydi kim bilirdi Osman'ı Ali'yi?
Kim bilirdi Ebu Zer'i, Bilal'i?
Nereden alacaktı Celaleddin Rumi ışığını?
Nereden bulacaktı Yunus Emre aşığını?
Onun inancı inancımız, yolu yolumuz ondur.
Sünneti hayatımızda her zaman hayat bulur.
Sonsuz hamdü senalar olsun alemlerin Rabbine.
Sonsuz selam olsun ümmetin Resulüne.
Selatü selam olsun sevgili Resulüme. Selam olsun sevgili Resulüme.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir.
İki göz vardır ki cehennem ateşi onlara dokunmaz. Allah korkusundan ağlayan göz, bir de gecesini Allah yolunda nöbet tutarak geçiren göz.
İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez.
Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz.
İslam güzel ahlaktır.
Hayra vesile olan hayrı yapan gibi.
Kur'an'ı gereği gibi güzel okuyan kimse vahiy getiren şerefli ve itaatkar meleklerle beraberdir. Kur'an'ı zorlukla okuyan kimseye de iki kat sevap vardır.
Başkalarına zarar vermek ve zarara zararla karşılık vermek yoktur.
Her insan hata eder, hata işleyenlerin en hayırları tevbe edenlerdir.
Üç dua vardır ki bunlar şüphesiz kabul edilir. Mazlumun duası, misafirin duası ve babanın evladına yaptığı dua.
Söz taşıyan cezalarını çekmedikçe cennete giremez.